Evet, şimdi kendi oyunumuza başladık arkadaşlar. Hızlıdan. Yani plan benden çıkmadı. O yüzden kimse kusura bakmasın. Böyle. Bak. Hemen şuraya geçelim. Q'yu açalım. <clears throat> Sürekli W, W, W. Hep W açacağız arkadaşlar. Hemen peşine tekrardan W. Hemen kurtlara girelim. Buraya da aldık. Şurayı da. Hemen Q'muzu açalım. E'mizi yükselttik. Tekrardan bir W. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Hani zaten biliyorsunuzdur ama W açıkken Q açtığınız anda bak hemen göstereceğim şimdi. Örnek veriyorum. W'yi açtınız. W böyle açık. Şu an aktif. Eğer ki E yaparsanız bir sıkıntı yok. Ama W açtığınızda Q açtığınız anda W'nuz iptal oluyor. Aynı bu şekilde. Mesela W aktif Q yaptım. Hop, W'm iptal oldu. Yani savaşlara girdiğinizde W'ye bastığınız anda arkadaşlar sadece basacağınız yetenek E. Bastım. Sadece E. Bu kadar. Q'ya basmayın. Çünkü şey kendi kendinize zarar verirsiniz yani. Çıkartacağınız hasar en minimum gider. Bu sefer de vereceğiniz hasar düştüğü için rakibe karşı bayağı dezavantajlı duruma geçersiniz. Bakın şurada bir şey yapabilir miyiz acaba? Bende kaldı. Özür dilerim vallahi.
Onu da al. on numara. Yan preview alalım. Zaten sen geri çekil kanki. Sıkıntı yok. Hayır. <laughs> Yemin otoban lastiği gibi. Aa. Oy. E ben de vurdum be kardeşim. Biz yine W açalım. Ya şu an ne yaptım? Deliliğe vurdum ya. Abi ölmeyin de orada. Heh. Aman ölmeyin abi. Abi niye yardıma gelmiyorsunuz ya? Gözünü seveyim. Ejderi de aldık ama. Hızlıca da şöyle. Şuraya bir girelim. Aynen. Hadi bakalım.
Burada altı olsak aslında var ya çok güzel olur da. Vallahi alırsın diye elimden geleni yaptım ama altı olsaydım çok iyi olacak. Aşağısı bir karışmış. Aşağısı bir karışmış. Hızlıca oraya gideceğim ben zaten. Oy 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 oy.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ultimizi de açalım. Ah be! Desteğimi yeterince sağlayamadım. Bir şey oldu ama. Hadi öl be. Ölür mü? Ölmedi ya. O kadar tutuştur attık ya. Abi alın onu be. Hadi be. Vur be dokun. Canımsın. Canımsın. Teşekkür ediyorum. Şimdi üst koridora doğru gidelim abi. Şöyle görünmeden. Böyle.
Takımından biri katledildi.
Ya. On numara. Tekrardan bir W. Buradan yampiri alalım. Şöyle hızlıca vakit kaybetmeden şu erikleri alalım.
Ne?
Donduk. İnşallah ölmeyiz. Adamı da gaza getirdik, saldırttık.
Yerle bir etti. Rakip aman vermiyor.
Vallahi kötü oldu ya. Adamı da gaza getirdik. Vallahi adamı da gaza getirdik, öyle şey yaptık ya. Kötü. Adama yardım edeceğiz diye adamı da öldürdük orada. He, tam da gelmiştim aslında ya.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Yani aldık da arkadaşlarımız asist asist almadı ki. Yani bir esprisi olmadı sanki. Şöyle bir ejdere girelim abi. Hızlıca. Direklerimizi girelim. on numara. on numara. Şuraya bir destek. Kurban olayım şuraya bir destek. Amanin. Ya reis bir gör be. Canımsın. Onu da görün. Ya şu sabitlemesi yok mu Allah'ım yarabbim. Böyle şeyleri nereden buluyorsunuz ya? Ya şey, öldürün şunu artık. Adam dibinde ulti atlıyor. Abi şeye mi dönsek acaba? Şuraya mı dönsek? Şunu bitirelim. Şuraya dönelim abi. Alamete gel abi. Gel abi alamete.
Şimdi yukarı doğru kaçacak değil mi?
Takımından biri katledildi.
Abi yani.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Biraz daha şey olsaydı aslında alırdık da. Ha, ben sana orada dedim abi. Tam canı az ama. Keşke yanıma gelseydi. Şu alameti kaptırmayalım ya. Vallahi. Çabuk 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 abi. Çabuk çabuk.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hemen abi hızlıca hızlıca alalım şuraya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oh.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir
Abi çekilelim o zaman artık şey. Fazla zorlamayalım ya sanki. Ultisini yedim ya.
Rakip ikiledi.
Abi yukarıda çok kasılmış bu ya. Direkt gerçek hasar vuruyor. Uf. A P, A P, üç tane A P var.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Nasıl bir şey yapacağız? Şöyle bir şey yapacağım ben. Ben şurada hemen maviyi de alayım.
Takımın bir kuleyi yerle
O da geldi. Diğeri de gelir abi. Yardım edin. on numara. O da geldi. Güzel abi.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bu ne be kardeşim ya. on numara. Şimdi Obakat'la orada aşırı neşir olurken dur dur ejder alalım, ejder ejder. Abi niye ya desteğe gelmiyorsun ya?
Bir rakip katledildi.
Ejderi kaptırdık tabi de. Oldu.
Bir rakip katledildi.
Olsun olsun olsun. Çıkın abi, çıkın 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 çıkın. Çıkın çıkın abi çıkın, hiç zorlamayın orayı. Burası tehlikeli olmaya başladı abi. Uzak duralım sanki şuradan. Zaten eksiyiz.
Abi girmeyin diyorum ya. Abi niye bu kadar dibine giriyorsunuz ki anlamıyorum ya. Çekil abi, çekil ya.
Rakip üçledi. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Havada öldüm ya. Abi şuraya bir bakın, bırakın ya ormanı ya.
Bir rakip katledildi. Rakip destan yazdı. Bir rakip katledildi. Rakip üçledi. Buraya kadar. Katliam. İnhibitörün havaya uçtu. Buraya kadar.
Hadi abi.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Bu ne abi böyle adam ölmüyor ki.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. İkide iki. Rakip ikiledi. Rakip üçledi.
Abi bu nedir ya? Vur şuna.
Bir rakip katledildi.
Kaç oradan kaç. Güzel gitti o. Gitti abi, gitti gitti.
Kulen yerle bir oldu.
Kulen yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Abi bu ne Allah'ını seversen ya. Abi bu nasıl bir hasar çıkarmak ya.
Katliam. Bir rakibi katlettin.
Yani
Bozgun.
yani kötü oynadık ama elimden geleni yapmaya çalıştım ama yine de olmadı. Nasip değilmiş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.